Kanka Amerikalı olarak bir şey deme. Hava savunmaları çok iyi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Nedir o?
Fuck you.
İleride, ileride uçak gemisiyle karşılaşacağız kanka. Bak sekiz saniyede buldum. İleride uçak gemisiyle karşılaşacağız kanka. Uçak gemileri bir yani kanser ediyor. Sana bir şey diyeyim mi? Anlatılmaz yaşanır ya. Şimdi ben.
Sen bizim bu tarafa gelebilir misin kanka?
Ben sizin oraya geleceğim kanka. Siz devam edin.
Yine biz en sağdan gidelim ya.
Tamam.
Bak burada üç kişi daha var. Şu aradan geçelim.
Sağda.
Bunlar neymiş? Ha, tamam.
Rüzgarınız bol, deniziniz sakin olsun arkadaşlar. Hadi eyvallah.
Hadi Barbaros'un torunları. Ben şöyle hazır boştayken ortalığa bir iki torpido atayım ya. Belki denk gelir.
Tamam. Değil mi? Biri uçarak buraya ışınlanarak gelirse. Oğlum benim gemi hayvan gibiymiş lan. Bana bak hele.
Aynen kanka, senin gemin kruvazör çok büyük.
Lan aç abine yer ver.
Siz de sallayın beyler ortalığı.
Oğlum çekil lan, çarpacağım bak.
<laughs>
Masam çarpıyor kanka.
Torpidoya dikkat, torpidoya dikkat.
Allah kavuştu.
Oğlum lan oğlum.
Dur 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 dur.
Adam
Attığın torpidoyu sikeyim kanka. Senin pozisyonları torpido sikeyim.
Şu en sağa gidin beyler. En sağda iki gemi var. Bizim üç kişi de oradan gidiyor sanırım. Yo, ikisi oradan gidiyor.
Abi adam vurdu beni.
Abi kanka şu, hemen şu önümüzdeki yere girin. Hemen hemen.
Abi,
Kanka oraya girersen ağzına sıçarlar. Sana bir net söyleyeyim. Oğuz atma kanka. Oğuz ben buradayım kanka. Atma.
Ne oluyor? Kanka patır patır sıkıyorlar bana.
Kanka sağ yap, sağ yap, sağ yap. Ağır yerler. Oğuz çarpışacağız, Oğuz çarpışacağız, sağ yap, Oğuz çarpışacağız, sağ yap.
Böyle bir şey Kanka bunlar beni kesti, haberiniz olsun.
Kanka sağ yap. O, babanı sağ yap kanka. Yoksa orada Aynen.
Kanka yapmaya çalışıyorum zaten.
Şu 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 önümüzdekine kanka.
Önümüzdekine, önümüzdekine.
İki ile mi sıkayım? İki, ikinci tip mermiyle mi?
Ben birle sıkıyorum onu.
Tamam, ben de iki ile sıkayım artık. Hangimizinki tutarsa. Kruvazör o değil mi ya? Can azalmıyor şerefsiz. Bizim muhrip. Oo tamam.
O öldü.
Kimi yok etti lan onu?
Bizim önümüzdeki adam yok etti. Kanka
Kanka ben Allah'a kavuştu herif.
Sağda bir daha var. Kanka aynen senin o işaretlediğin.
Ben kaçıyorum abi. Ben, ben en aşağı beş kişi falan sıkıyor bana. üç dört kişi. O kadar da değil de. üç dört kişi sıkıyor yani.
Ben buna şey sallıyorum. Torpido. Denk getirirsem çok iyi olur.
Bize atma da kanka ama.
Yok, önümden biri geçiyor. Jojo dur.
Ben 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 ben.
Tamam, seni vurmadım. Lan
Adamsın kanka.
Kafanı sikeyim.
Adamsın kanka. Adamı öldürdüm, adamsın kanka.
Ben mi vurdum sen mi?
Ben öldürdüm kanka.
Vay lan, Jojo'yu da biz vurduk. Jojo
Şurada bir tane gemi var.
Solda aynen. Adam
Manyak gibi geliyor abi. Çarpacak oğlum, yavaş gel.
Solda muhrip, muhrip gemi var.
Oğlum çarpacak lan bu. Lan dur. Deli. Oğlum çarpacak bu deli. Lan dur lan dur, gerizekalı.
Ben hasar yemişim de ne ara?
Aga yardım edin.
Kanka
Çarpacak.
Çarpan, çarpan adama hiçbir şey yapamayız ki şu an.
Durdum.
Oğuz, Oğuz sen arkana dön istersen. Yok yok dönme dönme.
Ben almaya çalışıyorum.
Ben yapmak üzereyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şuna sıkarsanız kurtulurum.
Oğlum ne kahpe adammışsın öyle artık ya. Bu yerinden de kımıldamıyor, ben anlamadım ki.
Haydi abi.
Öldü o, öldü o, öldü o.
Hadi bakayım, Jojo yargıyı dağıttı orada gene.
Bir canım var ama umurumda mı? Tabii ki de.
Ay.
Oldu ey şanlı asker.
Jojo sen neredesin? Ha, yanımdasın. Lan Jojo'ya ne Jojo'ya ne kötü oldum.
Sağ
Ben bu el adam alamadım ya.
Kanka bana da kimse vuramadı da sağ olasın sen adamları
Ben, ben öyleyim ya.
Çok arkadaşsınız lan. Bizim, benim odamda böyle.
Kanka siz siz geçersiniz. Buraya ya.
Allahu Ekber.
Baran oraya ben on kilometre diyor ya.
Abicim sen çok ters geliyorsun kardeşim. X Kral T R kardeşim geri gel. X Kral T R kardeşim geri gel.
Gel şuraya.
Geri gel kardeşim. Olmaz abicim, adamların ninjasına nasıl
Oğuz, Oğuz kanka sen oradan gitme. Senin canın çok az, seni öldürürler.
Karambolde karnını görmeyeceğim.
Dağın arkasına geçiyorum o zaman.
Adamların
Kanka sağ sağdan gitme.
Bak abicim, abicim yaşamaz bak. Yaşamaz abicim. Adamların ninjasına çıkıyorsun. Sıkı çıkıyorsun.
Aynen, aynen.
Karambolde karnını görmeyeceğim abicim bak. Sakın.
Ya menzil yetmiyor ki zaten.
Kalmayacağım. Yaşamaz abicim bak. Bizim ninjalar adamların ninjasına çıkıyor. Karambolde kalmayacaksınız abicim. Haydi.
Bana bayağı uzak kaldı ya.
Koş oğlum.
Yaklaşırsam da indirirler Jojo'nun
Koş. Koş kuzum benim.
Kanka aynen yaklaşma. Adamı da çarpma.
Pardon dayı.
Gene de yavaş git, yavaş git.
dayı.
Amını dingilini sikerler, yavaş git.
<laughs>
Yine iş başında.
Başında.
Adamların ninjasına sıkıntı
Adam-
Kanka şu adama, şu adama yoğunlaş.
Ben ona vuruyorum kanka.
Aynen o adama yoğunlaşalım.
Anlamadım ki kaçıyor mu bunlar?
Şuna yoğunlaş kanka.
Çıkar çıkmaz ateşe başlıyor.
Ben sıkıyorum abi. Vuruyorum da bayağı.
Biri önüme geçecek orada bizim eleman.
Benim canım çok az
Oğuz şuna torpido al, Oğuz şuna torpido al.
Hangisi? Tamam dur, sağa dönmem lazım. Kamyon, kamyonu, kamyonu çevirebilirsem.
Abi bir kavurdu geldi.
Ben yedim. Arkadan yedim hem de.
Kesinlikle ben vurmadım.
Sen miydin? Vallahi <laughs> bu vurmuş lan bu.
O alakası yok. Sen önüne çıktın. <laughs> Lan yaşamaz abi.
Abi beni düdüklüyor.
Çok iyi oğlum.
Kim vurdu lan onu?
Baran vurdu kanka. Ben, ben torpido attım, Baran da
Benim bir canım yaşamaz. Ben rushlıyorum.
Baran kanka ileri biraz daha ileri git, onun arkasında kal, adam var çünkü orada.
Arka, arka tarafımızda da var bir tane.
Benim canım çok az ya.
Çok uzakta bak herif. Bayağı uzak.
Gene bana hasar... Kanka beni vuruyorsun eyvallah. <laughs> otuz yedi canım kaldı kanka. Bir dalga çarpsa herhalde.
Dalga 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 dalga. Dalgalanır.
Ben bir yesem bitti mi var ya. Bana bana döndü. Canım çok az ya. Gözüne beni kesti. Puh. Yine baktı.
Aldım ben birini daha.
Ben adam da vuramadım böyle. Vallahi adam bile vuramadım. Jojo nerede?
Ee, yaşamaz abicim.
Renkli mermileri kim sıkıyor? Japonlar mı?
Ben, benden kaçıyor kanka bu orospu çocuğu. Öldüreceğini biliyor ya.
Senin önüne çıkacak. Senin önüne
Şurada beni kesiyor ya.
Kanka sen sağ kır istersen.
Baran orada öldü.
Ee, şeyin arkasına git.
Baran öldü. Baran
Kanka herifleri dojlamaya çalışıyorum şu an.
Jojo çok güzel vurdun abi.
Arkamda da hayır öldüm ya.
Orada var ya canım biraz fazla olsa ikiniz çok güzel kıstırdınız şunu. Jojo gerçi içinden geçecek herhalde onun da.
Eğer o tutturmazsa ben onu sikeceğim kanka.
O şu an başkasına odaklandı sanırım.
Götünden ne vurdum lan? Yine vurdum amına koyayım onunla. Aha onun şeyi bozuldu. Gel. Gel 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 gel. Nereye yarram sağlı sollu.
<laughs> Ne yaylana yaylana yüzüyorsun.
Ha, ne oldu?
Dur izleyelim.
Ne oldu yarram? Ne oldu?
Hadi. Hadi.
Teker teker hepsini vurdum amına koyayım.
Kaçıyor ha.
Kanka bu.
İki, iki kişisiniz orada.
Senden kaçamam.
Arkandaki adam güzel bindirirse, arkandaki adam da tam kör. Hadi.
Adam yanlıyor abi.
Kanka önüne torpido salla. Önüne torpido salla. O dönecek illaki. Yavaşlaması lazım.
Benim, benim gemi dönmüyor, adam yanlayarak gidiyor abi.
Öldü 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 öldü. Adam motoru bile <laughs> tutturdu, öldü.
Ne oldu yarrak?
Benim gemi dönmüyor, adam yanlayarak gidiyor.
Adam yanlıyor. O ara bir de torpido atıyor. Sen düşün. Bizde değil mi savaş? Hadi lan az canı kaldı.
Bizde oğlum, bizde. Alırız.
Şu küçüğü aradan çıkartın. Jojo.
Aldım aldım bekle.
Hadi. Son son vuruşu yapmayı mı bekliyor?
Yok kanka.
Öldü.
Kanka çarpacağım ha. Dikkat et.
Sen sana vermedi ya.
Karaya çarpabiliriz.
Lan ne güzel bir anda durdu öyle.
Benimki harbi kamyoncu, ben kamyon gibi sürüyorum ha.
Lan Jojo. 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 Torpidolar gelirse adam Allah'a emanet. Hadi.
Geliyor, geldi.
Hadi.
Onlar da geldi.
Hadi. Kime verdiler? Torpidoyla aldı adam.
Oy. Oğlum o sonuncusunu da alırdım da gene.
Ben bu